Yine evden 5 lira harçlık bile alamadım. Ya bu işler ne olacak? Aklım duracak şimdi. 1 lira bile param yok. Neyse şu Alperen'i çağırayım da okula gidelim. Alperen, Alperen neredesin? Hadi oğlum ya geç kaldık okula. Açlıktan öleceğim şimdi, sesim de çıkmıyor. Odası burada mıydı onun? Alperen çıksana hadi.
Geldim Efekan, geldim kardeşim. Ne yapıyorsun?
İyi oğlum ya iyi, kahvaltı bile yapamadım. Okula gidelim. Okulda çocuklardan bir iki lira para dileneceğim. Belki de vardır. Şey, sende var mı Alperen? Bana okulda tost ısmarlar mısın?
Bende de yok oğlum, ben de kahvaltı yapmadım, babamla kavga ettim. Babam artık bana 1 lira bile para vermiyor. Efekan, ne yapacağız oğlum biz bu fakirlikle?
Okula gitmek yerine şu an bir işe gidiyor olsaydık deli para kazanırdık. Kendimize mis gibi arabalar motorlar alırdık. Sen zenginsin ama baban sana da para vermiyorsa en iyisi çalışmak.
İyi de çalışırken okula nasıl gideceğiz aynı zamanda? O zaman ne yapacağız, okulu mu bırakacağız?
Bilmiyorum Alperen, bilmiyorum, hadi gidelim ya. Bugün Baldi öğretmen matematik sınav sonuçlarını açıklayacaktı. Allah bilir kaç aldık oğlum.
Ben kesin sıfır almışımdır. Hiç çalışmadım ki, matematikten falan anlamam ben.
Ben sadece matematikten değil, hiçbir dersten anlamıyorum. Oğlum kas kafa gibiyim. Okuldaki dersleri beynim almıyor, yok yapamıyorum. Ticaret falan olsa yaparım, para kazanırım ama okuldan anlamam.
Neyse ya, şimdilik bugünlük daha okula gidelim de. Oğlum her şey çok kötü ilerlerse bırakırız anasını satayım, ne olacak? Gider işçi olur çalışırız.
Arkadaşlar lütfen annesini ve babasını seven herkes bu videoya like atabilir mi? Bu videoya like atıp abone olan herkesin inşallah anne ve babası ölümsüz olur.
Evet keratalar, matematik sınav sonuçlarınızı öğrenmeye hazır mısınız? Sınıfta genel olarak herkes başarılı. Sadece iki tane kötü puan var.
Eyvah, bu iki kötü puan kesin Efekan'la benim, eminim.
Lan Alperen oğlum belki de ne bileyim şans eseri yüksek puan almışızdır. O kadar kopya çekmeye çalıştık, belki de işe yaramıştır, bilmiyorum.
Baldi öğretmenim, bizi daha fazla heyecanlandırmayın. Bence sınav notlarını bir an önce açıklayın.
Kaplumbağacan, dur yavrum, biraz gizem yaratalım. Sınıfta 3 kişinin haricinde herkes 100 puan aldı benden. 100 puan, dersi geçmeyi garantiledi.
Ay, acaba ben kaç puan aldım? Alperen inşallah sen de 100 puan alanlardan birisindir.
Bilmiyorum kızım, bilmiyorum. Çok zor, 100 puan almış olmam imkansız. Evet, ben yine dersten kaldım galiba. Herkes gibi ben yine sınıfta kalacağım. Arkadaşlar bana bir taneniz bile kopya vermiyor.
Evet çocuklar, daha fazla oyalanmıyorum. Notları açıklıyorum. Keko 70 aldın. Ulan Keko, kesin kopya çektin ama seni yakalayamadım. Alperen 30 aldın ulan, 30, utanmaz herif seni. Efekan sen de 10 aldın. Utanmaz Efekan.
10 mu aldım? Ya 10 puan ne? Alperen senin kağıdınla benim kağıdım aynı değil miydi? Ben nasıl 10 alıyorum da sen 30 alıyorsun?
Ya Efekan ne fark eder oğlum? Sen de dersten kaldın, ben de dersten kaldım. Ben 30 puan nasıl aldım onu bile anlamıyorum. Neyse, Allah'tan kızlardan kopya çekmişim, 30 puanı oradan aldık. Ya siz onu bunu bırakın da ben nasıl 70 alıyorum? Arkadaşlar inanılmaz bir şey oldu. Ben nasıl 70 aldım? Sınıfı geçtim.
Alperen ve Efekan, size şu uyarıyı yapayım yavrum. Eğer ders notlarınız böyle gitmeye devam ederse sınıfta kalacaksınız. Arkadaşlarınız bir üst sınıfa giderken siz hala alt sınıfta gezeceksiniz.
Baldi öğretmenim, ben daha fazla uzatmak istemiyorum. Eğer müsaadeniz olursa ben sınıfı bırakmak istiyorum. Okulu bırakmak istiyorum. Okuldan ayrılmak istiyorum. Lütfen izin verin, ben çıkayım gideyim.
Evet Baldi öğretmenim, okul bizlik değil. Efekan gibi düşünüyorum. Ben de Efekan'la birlikte gitmek istiyorum. Hadi bize müsaade edin, biz okulu bırakalım.
Gerçekten mi lan? Sınıfın sayısı azalıyor. İşte bu kadar. Çıkın hadi yavrum, çıkın. Hiçbir sıkıntı yok. Gidebilirsiniz. İşte bu.
Ya Efekan gitsin de Alperen sen ne olursun gitme.
Ya Ayşe sus kızım, şu çeneni kapat artık. Efekan izni aldık. Hadi yürü gidelim kardeşim. Artık okumuyoruz, artık okullu değiliz.
Evet, artık bize müsaade. Baldi öğretmenim sağ olun. İzin verdiğiniz için teşekkür ederiz. Arkadaşlar Allah'a emanet olun, görüşürüz. Belki de bir daha hiç görüşemeyiz. Yürü Alperen, gidelim.
İşte bu, sonunda istediğimiz oldu. Efekan planımız ne, ne yapıyoruz kardeşim?
Önce evlere gidip ne kadar biriktirdiğimiz para varsa hepsini yanımıza alıyoruz. Daha sonra büyük bir araba bulup gidip mal alıyoruz ve şehrin merkezinde onları satmaya başlıyoruz. Sen rahat ol kardeşim. Bu işin peşine düşersek, bu işin üstüne gidersek var ya, milyoner, milyarder bile olabiliriz.
Hadi o zaman Efekan, vakit kaybetmeden başlayalım. Sen bundan sonra benim ortağımsın, canım ortağım.
Alperen sonunda başardık. Hayallerimize, işimize, hedefimize ulaştık kardeşim. Alperen ve Efekan Manav. Biz bu şehrin bir markası olacağız. Ulan kola bile getirdik. Ürünlerin hepsi taptaze. Her şey var ne ararsan. Alperen ve Efekan Manav. Yani bir dünya markası.
Kıyafetlerimiz de tam bu iş için uygun oldu valla. Oğlum biz bu zamana kadar iyi para biriktirmişiz Efekan. Baksana biriktirdiğimiz paralarla bildiğin küçük çaplı bir işletme kurduk.
Hasan Usta'ya o arkadaki duvarı yaptırdığımız iyi oldu. Ama bir sıkıntı var, dükkanımızın kapısı yok. Çünkü dükkan aşırı derecede küçük. Neyse, onu da ileride para kazandıkça kocaman bir AVM'ye kadar yükselebiliriz oğlum.
Hem de koskocaman bir AVM. Oğlum AVM'nin içinde yok yok olur valla. Ama tabii öyle büyük işler yapabilmek için böyle küçük işlerden başlamamız gerekiyor. İnanılır gibi değil, kola makinesi bile getirdik oğlum.
İnsanlar bu pazar alışverişini yaparken evine domates, patates, işte havuç, mısır falan götürürken yani burada sıcağın altında kavrulacakları için onlara oradan kola ikram edeceğiz. Müşteri memnuniyeti 10'da 10 yemin ederim.
Artık her şey hazır olduğuna göre bekleyelim, müşterilerimiz gelsin bakalım.
Buyurun efendim buyurun, yeni açıldık, fiyatlarımız çok uygun. Alperen, müşteriler gelmeye başlıyor. He, Aslı Polis hoş geldin. Tam olarak ne istemiştin Aslı Polis, hemen yardımcı olayım.
Ceren Hanım hoş geldiniz. Tam olarak istediğiniz şey neydi? Hemen yardımcı olayım. Ürünlerimiz çok taze ve çok temiz.
Ben 5 kilo patates, 3 kilo havuç, 3 kilo domates, biraz da ne bileyim bakıyorum, sen onları hazırla hadi. Efekancığım 3 kilo muz alayım ben canım. 3 kilo marul alayım. Yani bilirsin Kerem böyle şeyleri çok sever. Birazcık da elma alayım, havuç alayım.
Tamamdır Aslı Polis, sen biraz daha bakınmaya çalış. Ne istersen ben sana hepsinden hazırlayacağım. Bütün ürünlerimiz son kalite, son tazelikte. Ben şimdi sana bunları hazırlayayım.
Maşallah ufacıcık çocuklar kocaman dükkan kurmuş. Helal olsun.
Vay ulan vay, Efekan'la Alperen'e bak. Çok güzel, deli gibi para kazanmaya başlamışlar. Bir de bizim Keko'ya bak.
Evet Aslı Polis, bütün istediklerinizi hazırladım. Başka bir isteğiniz var mı?
Yok Efekancığım, bu kadar yeter. Borcum ne kadar?
250 lira yeterlidir efendim.
Evet Ceren Hanım, başka bir isteğiniz yoksa sizin hesap 500 TL. 600 tuttu da ilk gün indirimi yapıyoruz herkese.
Teşekkür ederim indirim yaptığınız için. Kolay gelsin.
Vay vay vay, halo ağam gelmiş. Buyur halo ağa, ne istemiştin? Hemen yardımcı olayım.
Efekancım, bu ürünler taze mi yavrum?
Son kalite haloa, yemin ederim son kalite. Daha hepsini bu sabah aldık. Bütün ürünleri bu sabah buraya koyduk ve satmaya başladık. Taptaze hepsi. İstersen tatlarına bakabilirsin almadan.
Yok oğlum yok, ben sana güveniyorum. Şimdi bu çuvalların içinde kırmızılı, mavili, yeşilli, sarılı şeyler var. Bana hepsinden 5'er kilo hazırla. 10 kilo elma, 10 kilo muz, 20 kilo patates.
Haloa ne yapacaksın o kadar şeyi?
Hazırla oğlum sen hazırla. Bizim evimizde ordu yaşıyor.
Evet teyzeciğim hoş geldin. Ne istemiştin, hemen yardımcı olayım.
Evladım benim çok param yok da biraz patates, biraz domates, biraz soğan, birazcık da şu havuçlardan istiyorum.
Ya hiç önemli değil teyzeciğim, dert etme. Başka zaman gelir verirsin. İstersen bugün hiç para verme. Ben hemen istediklerini hazırlıyorum.
Evet Haloa, bütün istediklerini hazırlıyorum. Evet, hazır sayılır. Başka bir isteğin var mı?
Yok evladım yok. Hadi size hayırlı işler.
Sağ ol Haloa. Ulan Haloa dünya kadar alışveriş yaptı. Hesabı 1000 lira falan tuttu neredeyse. Oğlum galiba bu iş tutacak.
Evet teyzeciğim, senin istediklerin de hazır. Başka bir isteğin var mı?
Yok evladım, ben size parasını birkaç güne getiririm.
Tamam tamam teyzeciğim, hiç dert etme. İstersen bugünlük bizden olsun. Sen keyfine bak.
Oğlum oğlum, tamam teyze de gittiğine göre Alperen hayvan gibi iş yapmaya başladık. Oğlum herkes dünya kadar ürün alıyor.
Haloa'ya nereden baksan 1000 liralık ürün sattım oğlum. Adam 20 kilo patates aldı, 10 kilo elma aldı.
Aynen öyle oğlum. Bir saat içinde 10 bin liraya yakın para kazandık bile. Efekan, bu iş fikri iyi ki aklına gelmiş. Oğlum dünya kadar para kazanmaya başladık. Biz bu işin milyoneri olacağız. Daha sonra işleri büyüttüğümüzde de arkamıza bakmayacağız. Kocaman AVM kuracağız.
Aynen öyle kardeşim benim, bu işler küçük işletmelerden başlar. Alperen ve Efekan Manav. Biz bu şehirde bir marka olacağız. Büyüdükten sonra bir dünya markası olacağız. Her şey çok iyi olacak.